Çok uzun zamandır televizyon dizisi yapmıyorsun. Özledin mi?
Özledim ama okuduğumda yapayım diyeceğim bir işte görmedim yani.
Ha.
Evet ya, yok. Ben gerçekten istiyorum, hani bu benim, yok ben televizyonda bir şey yapmam dediğim bir şey değil. Ama yani heyecanlanabileceğim bir iş olmadı ya. Okuduğumda böyle abi hala burada mıyız ya diyorum ya. Neden yani? Çok sıkılıyorum artık ya. Yaparsam yani önce kendimi aptal yerine koyacakmışım gibi hissediyor. Bu kişisel bir yerden söylediğim bir şey.
Gördük karşılaştıklarınla ilgili.
Evet yani ben artık birazcık daha böyle bir şeyler deneyelim, korkmayalım ya. Denemeden göremeyiz. Olup olmayacağını bilemeyiz yani. O onu yaptı, tuttu. Okey abicim biz de bunu yapalım, isimleri değiştirelim gibi bir şey oldu artık. Ben de bunu görmek istemiyorum bir seyirci olarak. Biraz daha hani 2020 yılındayız ya. Onlarca olay oluyor ya. Bir şeylere baş kaldırıp bu böyle olmaz arkadaşım demeye çalışıyoruz ya.
Evet.
İşte ne bileyim kadını kıymetli bir yere koymaya çalışıyoruz. Çocuğu kıymetli bir yere koymaya çalışıyoruz. İşte cinsiyetçiliğin çok çirkin bir şey olduğunu göstermeye çalışıyoruz. İnsan ayırt etmememiz gerektiğini konuşuyoruz ya. Ya da şiddetin bir işe yaramadığından birbirimize bahsediyoruz. Ne gerek var diyoruz ya. O yüzden de bunları gösterdiğimiz bir iş yapalım hadi. Ben varım yani, ben buradayım. Seve seve isterim. Bir taraftan bir derdi olsun ama o dert de hani daha artık 2020 yılındaki dertlerimizden birisi olsun. Çünkü 1992'de yapılan şeyi de artık yapmayalım yani. Gerek yok.
Ayde'de de aslında böyle bir drama ağırlıklı bir işin içindeydim ve senden normalde çok beklenen bir şey değildi ve oldukça da başarılı bulundun bunu yaparken.
Evet, evet. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Şeyle karşılaşıyor musun hiç? Yani bu gelen işlerde de ya sen hani komik şeyler yapıyorsun ya, hadi sana yine bir komedi yapıştıralım oluyor mu?
Yani ben yakın zamanda çok kıymetli iki kişiden ayrı ayrı şunu duydum yani, sektörden insanlar bu arada. Ya sen de işte komedide, ya pardon dramda yani komedi ya sen yani. Dedim ki ya ben bir oyuncuyum. Benim dedim çok dedim yani dramatik işlerim de var. Seversiniz sevmezsiniz o ayrı ama ben bunu yaptım yani. Uğur Yücel'in Soğuk filmi var.
Evet.
Ondan sonra Ayde'de var. Hayatımın Kadınısın var. Kara komik bir film ama aslında Celal Tan ve ailesinin aşırı acıklı hikayesi var. Sen Aydınlatırsın Geceyi var. Yani benim ya Çağan Irmak'ın Dedemin İnsanları var. Çok kısa bir sahnem var ama bayağı dramatik yani artık. Mübadele döneminde göç eden işte o dönemin işte insanlarını böyle çok çok trajik bir yerden anlatıyor. Ne yazık ki hala aynı şeyleri görüyoruz. Çok çok üzgünüm ama ve benim sinemada çok fazla dram işim var. Ama bir yönetmenden ya da bir yapımcıdan bunu duyduğumda Zaten onu duyduktan sonra bir şey bana getirmesin, gerek yok diyorum ya. Hiç gerek yok yani. Çünkü ben bana inanmayan bir insan bir sonraki işte ya yapıyor galiba deyip getirdiğinde o zaman da ben inanmıyorum. Çünkü bana inanmadığını biliyorum. O da bana şey geliyor hani. Bir de ben şöyle bir oyuncuyum. Bir işi duyduğumda mesela ya audition yaparsanız beni de çağırır mısınız diyorum. Çünkü ben buna çok inanıyorum. Ben de kendimi sınıyorum. Karşımdaki de görsün, baksın o resme uyuyor muyum, o karakter olabiliyor muyum? Çünkü yani hepimiz her şeyi kusursuz yapamayız. Ve hiç iyi olmayabilirim. Ben de kendimi görebilirim ya ben burada hiç iyi hissetmiyorum. Benim öyle dediğim işler de oldu. İşe başladık, el sıkıştık, oturduk, okuma provasına girdik. Ben dedim ki ben hiç mutlu değilim. Ben bu işte hiç dedim istediğiniz verimi veremiyorum. O yüzden müsaadenizi istiyorum. Komediydi üstelik. Ve dedim ki ben dedim gülemezsem bana seyirci gülmez. Benim eğlenmem lazım bunu yaparken. Birlikte eğlenmeliyiz dedim yani. İzin istedim ve ayrıldım o işten. Dolayısıyla bu dediğin şeyler benim başıma geliyor. Umarım gelmez yani. Ben her şeyi yapabilirim diyen biri değilim. Ama fırsat vermeden de ön yargılı bir yerden de hepimizi bir kalıba soktuklarında buna sinir oluyorum.
Evet.